Yorumu size bırakıyorum.
Şu anda sevgili izleyicilerimiz de inanın şaşırmıştır. Ee, şu anda görüyorsunuz. O ekrandaki ineklerden e, birine söyledik. Dedik ki böyle böyle aranızdan biri gelsin de canlı yayına çıkartalım dedik. Sağ olsun onlar da bir e, öküz gönderdiler. Yani amiyane tabirle söylüyorum. E, öküz gönderdiler. E, niye biz aldık ineği bugün getirdik canlı yayınlara? Çünkü e, öküzün trene baktığı gibi katliamlara bakan birçok kurum var. Birçok sivil toplum kuruluşu var. Basiretsiz Milletler Topluluğu var. Ben az sonra gideceğim bütün herkes adına. Rahmetli Zeki Müren diyor ki ses versem duyar mısın? Mısır'da, İsrail'de, Arakan'da, Suriye'de, geçmişte Kıbrıs'ta, daha önce Kore'de, daha önce Türkiye'de, daha önce adına ne derseniz deyin, yer neresi olursa olsun savaş o kadar kötü bir şey ki, insan öldürülmesi, katliam o kadar kötü bir şey ki ben dayanamayacağım. O öküzün yanına doğru gideceğim. Eminim ki o öküz Birleşmiş Milletler'in birçok yetkilisinden daha insancıl açıklamalarda bulunacak. Ve ben canlı yayında Türk televizyonlarında bir ilki Kanal T Haber Merkezi'nde gerçekleştiriyoruz. Ne yapıyoruz? İnekle röportaja gidiyoruz, öküzle röportaja gidiyoruz. Merhaba sevgili öküzüm, öküz kardeşim merhaba. Şu anda herkes seni izliyor. Herkes seni izliyor. Katliamları nasıl izliyorlarsa şu anda herkes seni izliyor. Güzelsin güzel. Sen bazı insanlardan daha insancısın. Yüce Yaradan seni öyle bir yaratmış ki peynir için, süt için e, vesile oluyorsunuz sizler. İnekler bize süt veriyor. Ne oluyor? Hepimiz sevgili resmiye görüyorsun değil mi? Hepimiz onların bizlere Allah tarafından bahşettiği nimetleri alıyoruz, yiyoruz, içiyoruz. Ama şu anda ben sormak istiyorum. Sizler ağlıyor musunuz? Soruyorum. Evet, hemen tercüme etmek istiyorum. Evet, isterseniz gülün, isterseniz ağlayın. Evet, ben inekle konuştum. İneğin tercümesini yapıyorum. İnek bana diyor ki, bu kıymetli öküz kardeşimiz bana diyor ki, katliamlara sessiz kalmış bu insanlık diyor. Biz diyor ağlamayız diyor. Ama insanoğlu ağlar. Çünkü tartışmalar var. Sayın Başbakan ağladı, işte siyaseten ağladı. Bakın yine söylüyorum. Sayın Başbakan siyaseten ağlamışsa vallahi de billahi de onun da karşısında oluruz. Ama ben orada diyorum ki bir babanın gözyaşı vardı orada. Bir babanın gözyaşı vardı. Çünkü cenaze namazını kıldıramadığı için ağlayan bir mektup yazmıştı kızı Esma'ya Bilteci. Aynı duyguları, çünkü Recep Tayyip Erdoğan da bir e, baba, kız çocuğu babası. Yine ekranları başında birçok değerli, kıymetli büyüklerimiz var, kız çocuğu babaları. Ya Allah korusun, Allah herkese ne yapsın? Uzun ömürler versin, sağlıklı ömürler versin. Ağlama üzerinden kim siyaset yapıyorsa Kanal T Haber olarak vallahi de billahi temiz toplumun tercihi olarak biz onun karşısındayız. Ama biz olayı nereye getireceğiz sevgili Resmiye? İneğimizi öyle bir müzikle göndereceğiz ki sevgili seyirciler. İnek nane nane diyecek. Kime nane nane diyecek? Birleşmiş Milletler'e nane nane diyecek.
Avrupa Birliği'ne nane, nane diyecek. Suriye'ye girecekler. Şu anda savaş gemileri yavaş yavaş e, Akdeniz'e doğru yol aldı. Akdeniz'e o savaş gemileri, o askerler giderken nane nane diyecek, kimyasal bahane. Daha önce insanlar öldürülmüyor muydu? Mısır'da daha önce öldürülmedi mi? Filistin'de öldürülmedi mi? Kosova'da öldürülmedi mi? Dünyanın her yerinde Müslümanlara işkence yapılmadı mı? Müslüman dediğimiz insanlar şeytanlarla yatmadı mı? Kendi dindaşlarını katletmedi mi? Sevgili Resmiye, ben artık çıldırmak üzereyim. Ya çok ciddi bir tepki vermek istiyoruz. Birleşmiş Milletler'e, Avrupa Birliği'ne ciddi bir tepki vermek istiyoruz. Müslüman kanı dökülmesin. Yeter yahu, medet yahu, Allah aşkına yeter. Allah aşkına yeter. Sevgili Resmiye, artık biz sevgili öküzümüzü gönderelim. Nane nane şarkısıyla uğurlayalım öküzümüzü.
Nane nane, nane nane, nam nane nane. Nane.